Soğuk gecelerin sabahından merhabalar. Bu gördüğünüz beyazlıklar anlayacağınız üzere buz. Ee, İngilizce'de tam bir karşılığını bulamıyorum ben bunun ama kırağı çalmak deriz. Molim. Kucak istiyor. Ee, kırağı çalmak deriz. Hani sabah yağan çiğ sabaha karşı bir anda eksiye düşmesiyle beraber her yeri buza keser. Ee, şu anki ortamda bu. Şu şekilde yürüyüp göstereceğim buzları. Hani tamamen her yer bembeyaz bir vaziyette. Ee, bunu neden gösteriyorum? Konuyu çünkü buna bağlayacağım. Ee, bahçeyi hayaletler basmadı. Bunlar don kırağı örtüleri. Özellikle yeni diktiğiniz fidanlarınız varsa diplerine bilahare malç da yapacağım. Diplerini malç, e, saman, ot ve benzeri bir şeyle diplerini kaplamanız ve üzerine de bu örtüden geçirmeniz gerekli. Bu örtü normal koşullarda değişik boylarda satılıyor ama burada sadece metreyle satılıyor. Olsun, sıkıntı değil. Metreyle alıp şöyle üzerini göstersem nasıl bir buz olduğunu, nasıl bir soğuk olduğunu görebilirsiniz sanırım. Metreyle alıp kesip dünden beri deliler gibi bunlardan dikiyorum. Kılıflardan dikiyorum üstlerini. Ee, üç tanesini dikebildim. Bir tanesi de burada. Daha dikmeye devam edeceğim. Geçirmeye devam edeceğim. Ee, neden yapıyorum bunu fidanlara? Özellikle yeni ekilen fidanların kökleri henüz gelişmediğinden bitki kendi ısısını sağlayamaz. Yeni doğan bir yavru gibi düşünün. Bitki kendi ısısını sağlayamaz. Dolayısıyla sizin destek olmanız lazım ki bitkinin kambiyum doku dediğimiz üzerindeki üzerindeki e, derisi ölmesin. O deri öldüğü zaman çünkü hiçbir işe yaramaz. Bitki ölür direkt. Dolayısıyla o kendi ısısını sağlayamayacağı, kendini koruyamayacağı için sizin bu şekilde bir destek vermeniz gerekmekte. Ee, bir bakıma küçük bir sera yapıyorsunuz aslında bakarsanız bu örtülerle. Ben tepesine de değmesin diyerekten e, saksı olarak kestiğim plastik şişe altlarını kullandım. Onlardan koydum üstüne. En azından hani yukarıdan temas etmesin buz diyerekten. Bu şekilde yeni fideler, fidanlar, yeni fidanlar başta olmak üzere. Ne bebe? Bebe ne? Yeni fidanlar başta olmak üzere bu şekilde kaplamaları yapmaya devam edeceğim bakalım. <laughs> Dobro jutro. Ee, bunların korunmaması halinde ne olur? Bitkiniz ölür. Dolayısıyla eğer böyle benim gibi eksi yerlerde, soğuk yerlerdeyseniz ki bugünden sonra daha da çetin olacaktır kış koşulları bizde. Soğuk yerlerdeyseniz mutlaka bu şekilde örtülerle örtmenizi tavsiye ederim küçük fidanlarınızı. En az iki kış onları korumanız lazım ki hani bitki kendini kurtarana kadar bir soğuk örtüsü yapmanız lazım onlara. Şansları artıyor. Bu şekilde şansları artıyor. E, dört tane daha diktim akşam. E, diğerlerini de ölçü alıp onları da büyük büyük dikmem lazım. Görüşmek üzere.